Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşamki videoda yine bana gelen sorulardan bir tanesine video ile yanıt vermiş olacağım. Gelen sorumuz şöyle. Excelde şeride eklenti ekleme ile alakalı olaraktan bir soru gelmiş. Hocam merhabalar. YouTube'da bazı kanallarda Uzman Excel kanalında şeride eklenti ekleyip tıklandığında prosedürler çalıştırılıyor. Bunun yapımıyla alakalı bir video bulamadım. Sizin bilginiz var mı veya böyle bir videonuz var mı diye arkadaşımız sormuş. Benim daha önceki kanalımda vardı arkadaşlar. Ben şimdi o kanalım kapanınca bu videoyu hani herkes biliyordur düşüncesiyle çekmemiştim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Dosya, seçenekler. Şimdi burada şeride özelleştirimiz var arkadaşlar. Bu şeride özelleştire tıkladıktan sonra şimdi bakın burada sekmelerimiz burada. Şimdi ben buraya yeni sekme ekleyeceğim. Bu yeni sekmenin adını yeniden adlandıralım. Şunu değil de şunu arkadaşlar yeniden adlandıralım. Ben buraya mesajlar diyeceğim. Şimdi şu mesajlar içinde yine yeni grup eklemiş olduk. Bunu da adlandırayım. Buraya küçük harfle yazmış olayım. Komutlarım diyeceğim. Bu da benim komutlarım olsun. Şimdi arkadaşlar benim şurada tabi eğer sizde geliştirici açık değilse arkadaşlar şuradaki geliştirici sekmesini de açmanız gerekecek. Onu da pardon şu. Onu da burayı tıkladığınızda açılmış olur şuradaki geliştirici sekmemiz. Buna tamam dedim. Bakın mesajlar diye hemen benim yerimi açtı. Fakat şu an burası boş arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım? Geliştiriciden iki tane makro yazmıştım arkadaşlar şunun içerisinde. Bir tanesine değişiklik, bir tanesine deneme şeklinde. İşte iki tane makromun olduğunu bu makrolarında mesaj vererekten hani çalıştığını göstermesi için size bunu gösteriyorum. Siz kendi kodlarınızı yazacaksınız. Şimdi arkadaşlar burada tekrardan dosya, seçenekler, şurada şeridi özelleştire geldim. Şunun içine komutlarım dedim. Bakın burayı açıyorum. Popüler komutlar değil, makroları seçiyorum. Şimdi ilk önce şu replace'i almış olayım. Buna ekle diyorum. Şuna yeniden adlandır deyip simgesini değiştireceğim. Şu şöyle dikkat işareti olsun. Buraya da denemeyi almış olacağım tekrardan. İkinci komutu da buraya yerleştirmiş olacağım. Şimdi bakın arkadaşlar burada da yeniden adlandır deyip Şöyle bir kişi simgesi seçmiş olayım. Buna tamam dediğimde artık mesajlara geldiğimde iki tane benim burada makrom var arkadaşlar. Şimdi şu mesajları ben şuraya eklenin yanına getireyim veya girişin yanına getireyim. Bunu en çok orada kullanacağımı düşünüyorum diyelim ki. Dosyayı açıyorum. Seçenekler. Tekrardan şeridi özelleştir. Şimdi bu sefer mesajları tıkladım. Şunu yukarıya götürüyorum arkadaşlar. Girişin hemen yanına gelecek. Yani şu giriş ve eklenin arasında olacak. Tamam dedim. Bakın arkadaşlar tıkladım. Artık benim burada iki tane makrom var. Biraz önce ben buna mesaj göstersin istemiştim söylediğim gibi. Bakın burada yeni grup eklendi şeklinde birincisi. Şuradan yine mesajları açtığımda deneme diye ikinci makro kodumuz diye yazmışım bu mesaja da. Burada iki tane ben şu anda prosedür çalıştırabiliyorum. Şimdi bunun altında şimdi komutlarım grubunun yanına bir grup daha ekleyelim arkadaşlar. Onun için ben yine şuradan dosya diyeceğim. Seçenekler. Burada arkadaşlar şeridi özelleştirdim. Şimdi şunun altına geldim. Buraya yeni grup diyorum arkadaşlar. Bunun adını da şöyle bir şey yapalım. Bu defa dosyalarım dedim. Şimdi dosyalarım şeklinde oluşturdum. Şunun içindekini şunun altına eklemiş oldum. Buna tamam dedim. Bakın arkadaşlar, komutlarım, dosyalarım. Yani ben buraya istediğim kadar grup, istediğim kadar da makro ekleyebiliyorum arkadaşlar. Ve tıkladığınız zaman bu şekilde çalışmış oluyor. Ben tabii eğer istersen buna user form da açabilirim. Hemen onu da göstermiş olalım. Bir tane şuraya user form ekleyelim. Insert user form dedim. Şuna şöyle bir şey olsun içerisinde. Bir tane buton olsun. Şuna da kapatma kodunu yazmış olayım. Şunun altına buraya sub form diyeyim. User form 1 nokta show dedim. Şimdi bu user form 1'i açacak arkadaşlar. Bunu kaydettim. Şimdi tekrar dosya, seçenekler, şurada şeridi özelleştir. Şunun altına geldim. Dosyalarımın içerisine şuraya tıkladım. Makroyu alacağım.
Burada form demiş olduğum makroyu şuraya ekleyip yeniden adlandır diyorum. Burada da form olduğunu belirtecek olan, farz edin şöyle bir simge kullanmış olayım. Tamam diyeyim. Tamam dedim. Şimdi arkadaşlar bakın bu defa da formum açılmış oldu. Şeritle alakalı bakın bu ikisi şu iki çizginin içerisinde, burası bir grup. İki tane şu anda burada prosedür var. Burada da sadece bir grup komutlarım diye bir tane prosedür var. Biz istersek bunun gibi doldurabiliriz arkadaşlar. Bu akşamki videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalımda videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.